Komutanım. Çok acil olduğu söylendi komutanım.
Emredin komutanım.
Kopuz. Bizim çocuklar o lanet olası madende mahsur kaldı. Ve üzerlerine doğru gelen bir füze var ve ben onların hiçbirine ulaşamıyorum. Bunlar bize kahpelik ettiler. İki tane adam konuşmasın, ötmesin diye benim timimi harcadılar. Timimi kurban ettiler, anladın mı?
All I needed were the coordinates. You see, it's impossible to conceal anything from us.
O kahramanların hesabını, onların her damla kanını sana kusturacağım.
Türkçem iyi değil albay, but what you're talking is nonsense. Do you want me to repeat myself? You shouldn't have acted without my permission. How many soldiers do you have? 20? 30 maybe? Relax. You have plenty more of them, don't you?
Hold it! If anybody gets closer to the colonel, take him down.
Whatever you believe in, start praying that nothing happens to my guys. Otherwise, I will make you wish that missile exploded on top of your head. You bastard. Do you hear me? Hope that not a thing happens to my boys. Nothing. Tim! Gidiyoruz!
Onlara ulaşmanın bir yolu mutlaka olmalı. Onlara ulaşmalıyız. Kızım şu karargahı ara yine.
Emredersiniz komutanım.
Evlat durdur şu arabayı. Aramadılar mı hala? Şu lanet telefon çalmadı mı hala?
Madendeler komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.